Evet.
Bakayım, çok <laughs> güzel.
Vay canına.
Harika olmuş.
Abi, sen ne yapıyorsun burada böyle? Sen de mi kına yaktırmak istiyorsun?
Yaktırmaya değil. Aslında kına yakmaya geldim.
Amba abla. Bak.
Öyle mi? Sen kına yakabilir misin abi?
Adımı yazabilirim sanırım.
Oo.
Bizim aramızdaki bağ adımdan daha önemli. O yüzden başka bir şey yazacağım.
Ortağım.
Evet. <laughs>
Bence bu son derece doğru. Karı koca birbirlerine böyle baktıkları sürece bence sevgileri her gün daha da büyüyecektir.
Vay, harikasın enişte. Sen Ishaani için her şeyi yaparsın.
Gerçekten yenge. Abim sormana bile gerek kalmadan sana çok şey verdi. Bu çok romantik.
Romantik evet. Ama fazla kolay. Oysa aşk dediğin zorlu bir yolculuk. Ishaani, ben diyorum ki ondan imkansız bir şey iste. Bir de o zaman bakalım ondan istediğini yapabilecek mi?
Ben sadece bana gerçeği söylemesini istiyorum.
Evet, bekliyorum. Biliyorsun, senin isteyeceğin hiçbir şeye asla hayır demem.
Tam zamanı yenge, iste ondan.
Evet hadi.
Ama unutma, bu her neyse zor bir şey olmalı.
Hadi iste hadi.
Hatta imkansız.
Görevimiz tehlike gibi.
Bu gece benim için zifiri karanlık.
Işığımla geceni ben aydınlatırım.
Ha.
Ya diğer geceler?
Sonsuza kadar ışığım seninle olacak.
Vay canına.
Evet.
Ya ayın görünmediği geceler? Hiç ay ışığı olmadığında?
Ayın ışığını sana ben getiririm. Karanlıkta kalmana izin vermem.
Güzel. Belli ki meydan okuma kabul edildi.
Ne yapmayı düşünüyorsun abi? Söyle biz de bilelim.
Bence bunu o da bilmiyor. Ben bir şey yapabileceğini hiç sanmıyorum.
Gerçekten Ishaani. Bununla ondan imkansızı istemiş oldun.
Amba, takılar geldi. Hepsi burada.
Takılar mı? Ne için?
Canım, bugün karvaçot. Bu özel günde sana bir hediye vermem gerekiyor, değil mi?
Ah.
Unutmadan, Ishaani için de bir hediye seçmen gerekiyor. Bu onun ilk karvaçotu. Kuyumcudan takıları buraya getirmesini istedim. Bay Zaveri, onun kuyumcusu. Hadi gel bak canım. Hadi acele edelim.
Kızımın kayınlarıyla iyi anlaştığını görmek benim için büyük mutluluk. Ranveer Ishaani'mize gerçekten iyi bakıyor. Ishaani'ye. Dileğim odur ki Ranveer ona hep böyle baksın. Ishaani bütün bir ömür çok mutlu olsun.
Buyurun, bir de buna bakın.
Çok güzel. Bu harika bir tasarım. Başka varsa onları da göreyim.
Ben beğeneceğinizi biliyordum. Bay Zaveri bu yüzden hep bana gelir. Şehirde başka kimseye uğramaz. Takılarını her zaman benden alır.
Ne diyorsun? Bay Zaveri de mi takıp takıştırıyor?
Hayır hanımefendi, kızı için demek istedim.
Of ya. O kız için her şeyi yapıyorlar. Zavallı ben, kimsenin beni düşündüğü yok.
Sen niye bakıyorsun öyle? Tamam, sen de seç bir tane.
Aa, gerçekten mi abla?
Dur, yapma.
Aa, affedersin.
Aa, saçmalama.
Ellerimde yaşkına var. Aa, madem öyle ben de bir tane alayım değil mi?
Amba, Ishaani için de bir set beğen canım. Bu ona kendini iyi hissettirir.
Bayım, şöyle sade bir tasarım var mı acaba?
İşte. Evet. Peki bu nasıl? Bakın bakalım.
Aa evet, bu iyi. Aa tamam, bu olsun.
Ya evet bence gayet iyi.
Ben de sırf bu yüzden Ranveer'in iş teklifini kabul ettim. Ishaani mutlu olsun, gözü arkada kalmasın diye.
Yapacak başka işler de var. Sen git onları hallet.
Bay Nitin, Bayan Falguni. Hatırladınız mı? Ben Saraf. Eskiden dükkanıma çok sık gelirdiniz. Bay Nitin, en son benden 4 bilezik ve bir kolye almıştınız. Bayan Falguni için. Yıllar sonra sizi böyle bir arada görmek ne güzel. Galiba siz yine birliktesiniz.
Yanılıyorsun. Bugün burada olmamız birlikte olduğumuz anlamına gelmiyor. Madem haberin yok, bari yorum yapma. Biz ayrıldık. Uzun zaman oldu. Her zaman da ayrı kalacağız.
Özür dilerim Bay Nitin. Ben bilmiyordum.
Önemli değil Bay Saraf. Hepimiz böyle hatalar yaparız. Bazıları dünyaya şanslı gelir. Bazıları şanssızdır. Lütfen bu aramızda kalsın. Kimseye onun hayatında olduğumuz söylemeyin. Lütfen.
Tamam Bay Nitin, söyleme.
Buyurun, ben sizi geçireyim. Bu taraftan.
Ha, şu işe bak. Ranveer'in yardımcısı Falguni'nin hayatındaki biriymiş. Bu nasıl bir sır böyle? Benim niye haberim yok? Her neyse. Er geç her şeyi öğrenirim.
Tamam Arvi, ben artık gideyim.
Biraz daha kalamaz mısın?
Kusura bakma, annem babam bekliyor.
Tamam, seni geçireyim, gel.
İzninle. Burada kimse yok. Çok susadım. Ne içsem? Bari su içeyim.
Tamam Manas, yine görüşürüz.
Elbette.
Dikkatli git, güle güle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.